Şimdi de Şanlıurfa'ya çevireceğiz kameralarımızı. Ahmet Hamdi Çiçek aktaracak. Şanlıurfa'da da hissedilmişti bu büyük sarsıntı. Seni dinleyelim Ahmet Hamdi Çiçek, son duruma, son notlara ilişkin.
Aslı Noyan, Malatya merkezli meydana gelen beş virgül iki büyüklüğündeki deprem ve hemen üç dakika sonrasındaki deprem Şanlıurfa'da şiddetli bir şekilde hissedildi. İnsanlar konuk, korku ve panikle hemen sokağa çıktı. Şanlıurfa kent genelinde herhangi bir olumsuzluk şu dakikaya kadar yaşanmadı. Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak da sosyal medya hesabından yapmış olduğu açıklamada kent genelinde herhangi bir olumsuzluk olmadığını açıkladı. Ama insanlarda halen korku ve panik hakim. Evlerine giremiyorlar şu anda. İnsanlar dışarıda vakit geçiriyor. Bizler de haber nöbetimizi takip ediyoruz. Bizler de depremi şiddetli bir şekilde, o sarsıntıyı bizler de evlerimizde şiddetli bir şekilde hissettik. AFAD yetkilileriyle de yaptığımız görüşmelerde bir olumsuzluk olmadığını, fakat AFAD yetkililerinin vatandaşlara şu uyarısını e, ifade edelim yayınımızda. Ağır hasarlı ve orta hasarlı binalara kesinlikle girilmemesi hususunda AFAD yetkilileri uyarılarda bulunuyor. Bizler haber nöbetimizi Şanlıurfa'dan devam ettiriyoruz. Sözü şimdi Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım Aslı Noyan.